Dilvin. <laughs> Gençler şu anda nehirin yanında uyutuyorum şu anda. Meva değilim biliyorsunuz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet diyenler kaybetmiş. Aleykümselam Gözde, Jasmine. Sena. Jasmine merhaba. İyiyim Gözde, sen nasılsın, iyi misin? Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Tony Monipo. Teşekkür ederiz. Jasmine teşekkür ediyoruz. Gelmiyor mu siz? Sena şu anda Nehir'i uyutmaya çalışıyorum. O yüzden böyle konuşuyorum. Emre ne konuşayım Emre? Sesim anlaşılmıyormuş ki. Ne konuşayım?
Aleykümselam Oğuzkan. Senacığım evet haklısın. Şu anda çocuğu uyutmaya çalışıyorum. O yüzden böyle. Gene de bak on beş on altı kişi gelmiş. Sen de Gözdeciğim iyi ol. Nehir uyumaya çalışıyor şu anda. Hayırlı geceler Oğuz. Hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlar. Bu yayın sadece selamlama yayınıydı. Herkes şu anda zaten yatmak üzere. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Tamam mı? Ben de seni çok seviyorum Emre. E, evet bu kadar. Başka ne olacak? Jasmine, bye. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz. Evet Senacığım. Bye bye.